Aciz olup yatanda, melekler girende, Rabbin kimdir diye soranda, ne eylerim Allah'ım? Götürüp kabre koyanda, yedi adım dönende, sorucular girende, ne eylerim Allah'ım? Rabbin kimdir deyip duranda, kara gündür o anda. Rabbin kimdir diyende, ne eylerim Allah'ım? Kul Hoca Ahmet, sen kul, nefs elinde pişman. Mahşer günü olanda, ne eylerim Allah'ım?